Selam arkadaşlar. Çok ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımı izleyenlerin %97.4'ü gördüğünüz gibi kanalıma abone olmuyor. Gerçekten çok emek veriyorum. Çok kısa vaktinizi ayırıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi lafı uzatmadan videomuza geçelim.
Gösterdiler. Devamında Paper Rex şu an için A split'e çeviriyor işi. Kaplan geldi. Less 17 cana kadar düşürüldü. Kaplan'a dikkat etmesi lazım. Kaçabildi bir şekilde ama hala baskılamaya devam ediyorlar.
Kaçtı kaçtı. Ama kovalıyorlar Less'i.
Less mid'de yalnız.
Less de yakalandı.
Yağmurdan kaçarken Mindfreak'e tutuldu.
NT lan Less.
<laughs> Ve Less düştükten sonra artık haritada bir Killjoy olmaması büyük problem ama bu smoke'lar ne böyle?
Less ilk roundda ekstra ile başlamadı bu arada.
Şimdi içeri girdi Paper Rex. Main'i temizlemek istiyorlar. Soluna bakması lazım. Cauanzin'in birden fazla vurabilir mi? Hayır. Ama en azından f0rsakeN'ı yakaladı.
Hasar da verdi ya bu arada Something'e.
Arkadaşlar için biraz olsun kazanılabilir bir an. Senaryo söz konusu. Astra'nın smoke main'e açılıyor. Biraz gap'li bir smoke, değişik bir smoke ve Davai iyi hasar verdi gerçekten.
Ay.
Yok, o kadar da beklediğim gibi hasar değilmiş. Gelen bir sarsın ardından Davai burada buna rağmen Frenzy ile skor çıkardı.
Aa!
Ve üstünlüğü yine de takımında tuttu Davai.
Tekme var daha. Mindfreak'in çekmesi var orada.
Bütün olumsuzluklara rağmen ve bu yer çekimi burada kullanılacak mı? Mindfreak şimdi kullanılıyor tuyz. Something yakaladı. 2 ve 2'ye geldi pozisyon. Ve harika bir tekle Aspas avantajı sağlıyor.
Of.
45 canda Jinggg arkadaşının önünde değil Aspas bu arada.
Yarı.
Yarıya kadar alındı ve şimdi önüne geçiyor smoke aldığında.
Şaka mı bu?
Yakaladı Jinggg'i, Aspas kahraman.
2 ve 4 pozisyon.
Bütün avantaj Paper Rex'teydi ve bu avantajı kullanamadılar. Özellikle Davay'ın skor alması bu roundu bitirmeliydi. Ama yine de Aspas
Force var, 5 Stinger.
son sözü söyleyen isim Stinger. Eski Kuzey Amerika metası diyebiliriz buna. Ve saadhak şoku kullanana kadar geldi zaten
Eyvah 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 eyvah.
Aa.
Something. Bu takımın hücumu bambaşka bir tempoda. Something'in 50 canı kaldı. Aspas Dash'le kaçmayı başarıyor. Hasar almadan çıktı buradan. Karşılıklı değişimler var. Bu sefer de devrede Less var ama yine yanıt Something'den.
Paper Rex bu round'u aldı gibi, ne dediniz o işe?
Daha fazla agroya devam etmek istemeyecektir tabii Paper Rex. Hala iki tane Bulldog'un olduğunu unutmamak lazım.
Bir tane Şerif, iki tane Bulldog var.
Hiç oralı değil Jinggg. Bir de flash gönderiyor ama tuyz ve Aspas'tan gelen killer, tek başına tuyz kaldı 1 ve 2'de.
2'ye 1.
Bir oyuncunun backside'de olduğunu biliyor. f0rsakeN hamle yapacak. Ve bu hamleyi beklemedi tuyz.
Yok artık.
Bu riskleri almaya devam ediyor tabii Paper Rex round içerisinde.
Harbi bu hamleyi niye beklemedi? Duydu aslında siteye gittiğini. Görüyoruz.
Bu anlamda oldukça önemli ve Aspas şimdi Dash'ini aktif hale getirecektir. Elinde operatör var Aspas'ın belki. Kahraman olmak istiyor Aspas.
Hop. 1.
İlk round'un kahramanıydı.
saadhak oradan D tutuyor.
Artık Dash'i yok.
2.
Ay.
Deşi var, deşi var, deşi var.
Jinggg'i de yakaladı. Yanıcı var ama Dash'i tekrar geldi ve bu Dash'e çıkmaya çalışacak.
At çık.
Sars'tan etkilendi.
Çıkmıyor.
Üzerine atılabilecek herhangi bir başka yetenek göremiyorum.
Çok soğukkanlı oğlum ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Yalnız peek'e gitmek
Aspas
Kurtulabilir ama wallbang'lere
istiyor.
orada çıkman lazım sanki kanki.
dikkat.
Ne diyorsun Aspas'cığım?
f0rsakeN bu esnada yine lurk'te tespit edildi. Hala pozisyonunu zorluyor bu arada cauanzin.
Aa!
Ghost'la kazandı bu düelloyu. 5 ve 2 artık.
Arkadaşları niye cauanzin'i burada yalnız bıraktı diyeceğim anda cauanzin tek başına düelloyu kazanıyor.
Size kokalım, ben burada bir deneyeceğim tarzı.
<laughs> Evet. Ama operatörle değil tabii. O kadar yürek herkeste yok.
Kızın yaşının önemi yok o raddede. Bizim esprimizin önemi var.
Aspas'ın yüreği büyük.
<laughs> Etse ne der bilirsin.
Ne dalgasına dedim, ciddiye almayın da.
Kendimi şampiyon gibi hissediyorum.
Yok.
Yok, o değil mi?
<laughs> O değil.
Bu da
<laughs>
Bir şampiyonun yüreğini küçümsemeyin mi öyle bir
Sensei, hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim. Trigo Angel hoş geldin.
Ha.
şey derdi.
Melike teşekkür ederim.
Jinggg ultiyi kullanmaya çalışıyor ama 37 cana kadar düştü. Flashları var, bunu kullanmadı Jinggg. Gelen bir tane Ecel ve Sars, yani Phoenix ultisi çok fazla yetenek aldı.
Jinggg tara lan orayı oğlum. NT.
Ama
Aldı da.
Bu arada arttan geliyorlar.
skor bulamadı.
Aa, bole attı.
Ve şu an Aspas açılıyor dediğin gibi.
Açamadı.
Oyunun A olduğu konusunda herhangi bir şüphe yok. Plant'i almaya çalışacaklar. Wallbang'ler can sıkıcı olabilir.
Aspas buraya bakar mı?
Henüz Wallbang skoru göremedik.
Evet tabii biraz arta da açığa kurduğu için Plant'i default'a kurmadı. Aspas bu arada arkada yakalandı.
Aa.
Oo, bir flash peek geliyor Jinggg'ten, kill yok. İkinciyi deneyecek. Arkadan bir de flash desteği Davay'dan. Flower'da bir oyuncu var. Dördünü de burada biliyor olabilirler. En azından 2-3 oyuncuyu biliyorlar. Şu an çok avantajlı Paper Rex.
Ama hızlı oynarsa Mindfreak gelme.
Paper Rex büyük avantajı tabancada
Artı 3 kişi sıkıştılar. Avantaj değil Paper
Ne
kullanamamıştı.
Rex.
oluyor?
cauanzin iki tane vurdu.
Arta çok sıkıştılar.
Sars'ın etkisinde değil Jinggg ama Less takas aldı ve Something pikleyecek, onu da
Değil oğlum.
Aa!
yakaladılar. Sadece mindfreak ortada olduğunu biliyorlardı zaten. Kill gelmemişti son ana
NT.
Yine Ghost'la!
kadar cauanzin Ghost'a vurdu.
<laughs>
Süre var. Bu retake'leri yapan Paper Rex A'yı zorlamak istiyor.
Coffee Mate. Komplarda. <laughs> Ay, siz de görün.
Skye ultileri var. Yer gök aynaları var. Yer gök aynağı harcanıldı. Bunun bir force vari round olduğunu söyleyelim. Yarım satın alıp yine base Danger'la oynayacaklar ama tabii
Paper Rex oyundan çok koptu ya.
Ama flash'la çıkmak isterler mi?
burada plant alabilmek mümkün mü? Bir tane şok. Plant alamadılar ilk etapta.
Siz de görün chatim, siz de görün. Siz çok yaşayın.
Aha, bıçak deniyor.
Saadhak'tan bıçak denemesi, hemen nanosür geldi.
Allah çok koptular oyundan.
Yalnız kalkacak birazdan bu yer gök kaynağı. Plant alınıyor. Aa, alamadı Plant'i. Aldığını düşündü muhtemelen. Davay geri çıktı şimdi.
Çok büyük hata.
Aspas karbon göndermiş.
Çok büyük hata.
Korkunç bir senaryo. Davay da Less'in yanıcısına düştü.
Çok büyük hata.
5 ve 2 idi. Mindfreak de artta yakalandı. Tek başına f0rsakeN. Ve gelen mermiler onun da canını aldı.
Kimse düşmedi.
Muhtemelen hani Davay... cauanzin çok bir şey yapamıyor şu an için. Smoke açılmadı bu arada. Yani şu an konulan yıldız hala kullanılmış değil. Ama buraya doğru tabii girildiğini bildiği için olabildiğince güvenli bir mesafeden pozisyon alıyor cauanzin.
Oraya var ya bir Phoenix flash'ı peşin arkasına jet dash'i.
Gönderdiği Ecel de zaten hani isabet alınca buranın en azından bir oyuncuyla alındığını biliyorlar.
Fena kaos çıkar. Aspas'ta zaten operatör var. Aspas eğer öyle de kill alamazsa orada çok sıkışır operatörle.
B-Long'a bu arada çıkmak isteyecekler ama ya şu ultinin arkasına doğru flash ne zaman patlatılır? Something! Kill'i çıkardı. Aspas yaşamaya devam ediyor.
Aha, Aspas buldu yine bir kill.
Bir stun desteği var.
Aa, orada vurdu.
Leg shot var. Ardından saadhak kill'i aldı. Bir türlü giremedi backside'a f0rsakeN.
Ay, kafasını sokamadı.
<laughs>
Ekstrayı yapıyor.
NT ile
Evet.
Çarptı kafayı.
Tam gireceği anda güzel bir karşılık geldi Aspas'a. Ve şimdi yine zor bir pozisyondan bu roundu kazanmaya çalışacak Loud oyuncuları.
Linox ne bileyim oğlum.
Fakat 2v3 ve bunun avantajı biraz daha farklı.
Bu nasıl sarı? Sen bilirsin.
f0rsakeN'da ulti de var. Yine mindfreak hayatta ve bir yer çekimi.
Zor zor chatim, zor round, zor round. Astra arkada bomba açığa kurulu, çekmeleri var.
Yani tuyz'un herhalde geri aldığı bir yıldız var. Onu bekliyorlar ki evet şimdi açıldı smoke.
Davay'ın kurdu var, flash'ı var. Şu birebiri f0rsakeN verirse anca şey sıkıntı olur diyecektim.
O f0rsakeN burada görülecek ama çok iyi reaksiyon gösterdi ve tuyz'un yerini biliyorlar.
Zor round.
Davay'da desteği geldi.
Büyük ekstra.
Tuyz'u yakaladı. Yani
Teşekkür ederim.
Duymuyor zaten Aspas şu an için. Oo, silah amacını şimdi gördüm.
Bak oyun B'ye gidiyor ve Aspas yine B'de chatim. Sıkıntı.
Aspas'ın önüne smoke atmaya çalışıyorlar.
Gelen flash.
Oğlum Paper Rex yapmayın lan.
cauanzin de burada. O da bu arada double door'a zıplıyordu. Onun sesini aldık Aspas'ın POV'undan.
Jinggg ulti basacak. Ama yine de tehlikeli.
Kaplan.
Jinggg'in arkasından gelen bir oyuncuyu Aspas yakalayabilir
Jinggg ultiyle girecek içeri.
Yani burada Aspas'ın dash'i var.
şu an.
En büyük problem bu ama
Oo.
Jinggg'i yakaladı.
cauanzin yakalandı ultiyle ve 5 ve 4 artık avantaj var. Aspas kaçırdı bu vuruşu.
Aa, nasıl ölmedi lan?
Çıkması lazım ama nasıl?
Devamında tekrar peek var.
Oo.
Ultinin varlığı Aspas'ın oyun yapmasına engel değil.
Deneyecek bir tane daha.
saadhak vurmuş ve peşinden Something geldi. saadhak buraya bakmadı.
NT, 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 NT.
Paper Rex harika kullandı ultileri ve bu ultilerden muazzam bir sonuç aldılar.
Oo.
Ortadaki kalabalığı en azından bir tane oyuncuyu cauanzin tespit etmiş durumda.
Oğlum çok iyi yer aldı ha Paper Rex. B-Link'ten City'ye kadar sızıyorlar.
Şimdi makroda tabii her el neredeyse Paper Rex Connector'a kadar yürüdüğü için alarm botun durduğu yere bak.
Burada alarm bot var gerçi ama çok da önemli değil.
Çok derin bir savunma.
Bu çok büyük bir tehdit aslında.
O yüzden mainlerden hep aggro yapması gerekiyor aslında Loud'un. Ve Dava ile birlikte de deniyorlar burayı. Less.
Aa, Less.
Less çok dikkatsiz. Arkadan gelen iki tane daha oyuncu var ama buraya açılan perdeyle birlikte şimdi flash peek. İçeri doğru girmek isteyecekler Jinggg.
Çok iyi taktik ha.
Çok dikkatsiz saadhak. İçeri bir tane daha flash peek yapabilme ihtimaline karşı temkinliydi. Düştü ama Jinggg'in takası alındı.
Aspas bir tane daha vurursa LOUD alır eli.
Aa, gördü gördü.
Saken şimdi fark edildi dediğin gibi.
Vurdu. LOUD %100 aldı eli. Aspas hayatta daha istemez.
Aa, Aspas ekstralara bir
<laughs>
Oğlum bu çocuk bak.
bak.
Bazı oyuncular Allah belamı versin
Aspas mükemmel başladı
4.
araba gazı verir gibi böyle.
haritaya.
Arabaya ara gazı veriyor.
Aspas 4 skorla roundu tamamlıyor.
Pa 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 pa. Ondan sonra pa diye araba böyle açılır ya.
Ve bu da 5. round oluyor Loud'un.
Bastıkça basar. Aspas öyle.
Orayı baskılamaya devam etmeye çalışmak.
Koçum artık mola al koçum.
Oo, bu arada Something Pit'i gördü. Headshot'ı gönderdi. f0rsakeN Aspas'ı yakalamış. 4v5 başlamıştı bu round artık. Oyuncu üstünlüğü kendilerindeydi ama smoke arkası Flower'dan Dava ikili var ve saadhak da ulti.
Saadhak'ın ultisi geldi. Saadhak'ın ultisi geldi. Saadhak'ın ultisi geldi.
Bu çok kritik işte. saadhak ultiyi attığında Killjoy bundan etkilendi. Something site'ın içerisinden geldi. Arkadaşını koruyabilmek üzere peek
Kayar mı B'ye?
Çok etkili gitmedi ulti.
bekliyor. Plant henüz alınamamışken Breach'te Sars olduğunu hatırlatalım. Flash'ı var. Bu Sars'ı yakına kullanmayı tercih etti. Arkadaşlarına destek olabilmek için Something durumun farkında. Peek'e çıkarma bir tane bıçak kaldı Something'de.
Less kill alıyor bu arada. Less'in bir kill ultisi gelecek.
Taret kırılıyor. Hücum ekibinin tareti şu anda site'de ve Plant'in
<clears throat>
Mindfreak.
Aa, Mindfreak arkadan kapattı.
alınabilmiş olması oldukça önemli. Lurk var. Mindfreak'e hiç odaklanmamıştı. saadhak şu ana dek
Boom.
Aa.
odaklandı ama saadhak tabii ki dezavantajlı ve Mindfreak'ini çıkardı.
Ay, pull gelir mi?
Mükemmel bir yetenek. Ardından Something süzüle süzüle dikkati dağıttı.
Oo!
Bire bire kadar geldi. Something'in çıktığını şimdi anladı tuyz.
Duydu, biliyor.
Dedim Something'in
Something'in canı 150 ve bir tane yıldız var.
Yıldızı var.
Smoke şimdi geldi ve bunu
vermez herhalde ya Something.
Bir fake.
kullandı tuyz. Fake verecek. Something henüz deneme yapmadı. Bunu çekmiş yerden tuyz.
Oh.
Tekrar rakibi tetikledi. Hasar verebilmesi çok zor ve Something çıktı.
Oo.
Artık tereddütü bıraktı ve kill'i alıp bu roundu tamamladı. Böyle çok başka gerçekten.
Buradan bağlanır diye düşünüyorum.
Bu ortada çok farklı silahlar olan
Ama göreceğiz.
Çok kalabalık burası.
bir takım. Şimdi bir göz atıldı Something'in önüne.
Bakalım.
Ayrıca smoke açıldı ve Judge'la saadhak
saadhak.
Oo, Ascent.
smoke'un içerisinde. Tabii yakında kimseyi görmediği için Something belki bir gaflette
Ascent A-site aklıma geldi saadhak'ı görünce. Ascent A-site.
Yani.
bulunabilirdi smoke içerisine girmek gibi ama henüz böyle bir gaflet yok. Tekrar
Boom.
Boom.
ultiyle geldi buraya. Saadhak'ın nerede açıldığını farkında ultinin ama Something onda da bir tane shotgun var.
Aa, Something. Görmedi.
Görmeden de bu kill almayı başarıyor. Saadhak'ın attığı yere, atışını yaptığı yere iyi bir reaksiyon. 3 ve 4. Ve tuyz site'ın içerisinde operatörle birlikte Something iyi bir yerde Jinggg de devreye girdi ve Tuyz'u yakaladı. Round'da Paper Rex artık işi çözdü.
Vay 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 vay.
Durumu da dengeye getirdi.
<laughs>
5. Jinggg'in ultisi olmayacak round'da. Bu da kritik tabii ki.
Orb'u aldı f0rsakeN.
Oo.
Yani bu pozisyonun bir şekilde kontrol edilmesi lazım çünkü çok kullanıyor Aspas bu pozisyonu ve ulti bırakıldı.
Aspas Türk mü 8. soruşma artık cevap verir misin? Değil.
f0rsakeN da buradan ayrılmıyor. Yani kimse kendini göstermeyecektir uzun bir süre.
Yani son saniyelerde kill
Aspas
Son saniyede bence Breach'in
kovalayacak.
ama burada bir cross da vardı.
Daisy ya da Flash ile bir şeyler deneyecek. Daisy var mı?
Bozdu cross'u yalnız.
Breach'in? Yok.
Ya hiç hareket etmeyebilir mi?
Hani belki Flash'ın.
Something. Aspas hayatta
Oğlum Aspas ne yaptın lan?
Aa, yanıyorsun!
kalamayacak. Yanıyor zaten Aspas. Güle güle.
Yanıyorsun!
Bir oyuncu daha alıkonuldu. Retake erken başlamakta zor.
Vay be. Hızlı retake denemesi olur mu? cauanzin'den gelen bir f0rsakeN kill'i var. Hem ulti hem de sarsma atıldı ama saadhak elinde yetenekle yakalanıyor.
Yok artık.
Jinggg'ten harika headshotlar. Cauanzin belki takası alıyor ama takım arkadaşları için harika bir round bıraktı. Jinggg 3'e 2 kör oldu.
Yani.
Cauanzin side'a girmeye çalışacak.
Niye böyle bir şey yaptı anlamadım.
Ellerinde bir smoke. Oo, gelen mermiler isabetli.
Ve smoke'tan çıkabilir mi burada cauanzin? Tekrar rakibi tetiklemeye çalışıyorlar. Bir tane flash atıldı. Smoke'tan çıktılar. Ardından Mindfreak'e kaldı pozisyon ve mindfreak takım
Enti.
Yani
Yanıyorsun Suat abi.
arkadaşlarını yüzüstü bırakmadı.
Geldi tarete
bu round.
Tareti bırakıp çekilecek buradan.
attı. Geri dönüyor ama bu arada.
Bu kadar büyük kalabalığı görmesi de B'deki oyunun hızlanmasını sağlayacak.
Paper Rex daha pushlamıyor.
Uf.
Aa,
Alarm
f0rsakeN tareti iyi bir yere
f0rsakeN
bot arası iki molly
yerleştirdi.
yerin belli oldu oğlum.
var.
Ve şimdi bu alarm bot kontağıyla birlikte molleri açtı ama buraya kadar gelmediler.
Oo, bir headshot mı geldi bu arada saadhak'a?
Muhtemelen saadhak tabi zırh almadığı için headshot olmaması lazım.
f0rsakeN iyi tuttu burayı bence şu ana kadar.
İki vücut mermisi.
Acaba dedim wallbang'de falan. Oo, savaşmak istiyorlar ve Loud şu an smoke'un arkasında kaldı Alican.
Belki.
Yani buradan oyunu tekrar kurmak zorundalar. Olay tamamen ekstralara bakıyor artık Loud için derken smoke arkası Something cauanzin'i yakalamış. saadhak 34 canda.
Sanırım Paper Rex kazanacak.
Çok büyük bir sıkıntı içerisinde Loud.
Bu round gidiyor gibi.
Loud büyük bir sıkıntıdan nasıl kalkacak?
Aa, öldün ki.
Bu şoktan çıkmaya çalışıyor f0rsakeN.
Öldün ki.
Ulan şomazımı açtığın gibi f0rsakeN öldü.
Oyundaki bir için varlığını zaman zaman unutabiliyor ya da burada şok aldığını beklememiş olabilir bir için.
Allah kahretmesin.
Şimdi Something. Jinggg'de flash var.
Aa, flash peek.
Bu flash peek harika bir flash peek olacaktır.
Vay!
İlk killer belki Loud'a gidiyor.
Vur!
İlk kill ama sonrasında Jinggg 2 vurdu. Ve pozisyonda Something'in canı 13 olsa bile kişi avantajı Paper Rex'te. 3 oyuncu da buradalar. Jinggg iyi bir yere yattı. Something gördü rakibini. Jinggg 3. skorunu alıyor ve mindfreak de tuyz'u yakalıyor. Emin değilim.
Ulan işte iyi karar bu arada Loud tarafından.
Yani retake başlangıcında bu ulti çok daha kuvvetli bir etki bırakabilir.
Bir de rotate geliyor. Phoenix'e Skye'la dönmeye başladı.
Ve şimdi A'ya doğru girileceğinin haberi de geldi.
Oo. Tabii tabii.
Çok erken geldi savunma.
Something şu an deli info veriyor. Double door'da da bir taret var. Aspas içeri girecek. Bir oyuncunun yeri belli. Ulti açtı Jinggg. İçeri doğru geliyor.
Aa, Jinggg ulti açtı.
Patlatma var. Jinggg düştü belki ama hala avantajlı.
Vuramadı kimseyi.
mindfreak yakalanmış patlatmaya.
Oğlum mindfreak nasıl patlatma öyle?
Bu oldukça ilginç.
Çekme mi attılar acaba adama?
Patlatmanın getirdiği skor.
Çekme patlatma herhalde yaptılar oraya.
Şimdi Jinggg kendisi deneyecek. Flashları var, hala plant alınmadı ama teker teker skorları bulmaya başladı Loud.
Kuramıyorlar.
Ve Davay yakına kadar geldi.
Gerek yok ki kurmalarına. Şu an cross kalsalar yeter.
Default'ta harika bir kontrol var. Denemeleri yapacak, tekrar tetiklemeye çalışıyor rakibini
Daha süreleri var. Bir kill daha çıkardıktan
Var yani.
Loud ve her seferinde bu plant'e tetiklenen Paper Rex açıkçası oyuna düşüyor,
sonra kurarlar. Something arkadan geliyor. Arta bakın. Gerçi cauanzin tutuyor onu.
Something.
Vurdu.
tuzağa düşüyor. Something'in kill'i sonrasında arkadaşı daha fazla hayatta kalamadı ve muhtemelen sadece bir kayıpla round'u atlatmış olacak Paper Rex.
Zor ya Something daha ne yapsın?
Özür diliyorum, Loud.
Less gelen flash peek'le birlikte son kill'i alıyor ama ya burada Paper Rex'in acilen
İşiniz yok mu bu saatte yayın izliyorsunuz?
O Paper Rex oynuyor.
bunları konuşmak zorunda.
Yakına kadar geldiler. Bir flash var. Bu flash ne kadar etkiler emin değilim oyuncuları. Ve hemen yetenekler açıldı. A'dan bilgiyi almış oldular. Bir iç ultisi atılacak.
Eyvah eyvah.
Etkilenen oyuncular var mı? Bundan Jinggg yemedi ulti ama göz var. Göz açığa çıktı ve wallbang'lerle birlikte Jinggg'i yakaladılar.
Bamsicim, ailen sana terbiye vermemiş. Ben o terbiyeyi sana ben vereyim ya bence.
Oldukça önemli bir başlangıç bu. Plant'i kapalıya alıyorlar. Biraz daha arta doğru atılan bir plant. Site arkasında Davay Sars'tan etkilenecek, üzerine geldi ve yemi aldı
Ay
Comeback is real chatim.
cauanzin.
cauanzin.
İki tane vuruyor arkada. Bir diğer oyuncuyu daha fark etmişti. Artık kalan isimler çok zorlanacaklar çünkü ellerinde operatör de var.
Something'e daha pick vermezler operatör varken.
f0rsakeN plant oturmak zorunda. Something vuramadı, kaçırdı.
Aman.
f0rsakeN kill alıyor ama birebir kadar geldi
f0rsakeN.
Oo!
f0rsakeN!
Sen ne diyorsun?
Mükemmel 4 kill'lik harika bir 1'e 3 clutch.
Aha.
Burada arkadaşı sadece bait oldu. Ve f0rsakeN bütün killleri çıkardı.
Vay vay vay.
10'a 6 yapıyor Paper Rex.
Oğlum çocuk yerinden zıpladı abi de.
Yani tam şunu diyecek. Sağlamaya devam ediyor. Ama gel gör ki Paper Rex A'da normalde kaybediyor olması gerekiyor iki roundu. Ama f0rsakeN hariç. Aha, deneyecek bunu.
Something
Of.
Abo.
yaptı yapacağını
Bir de Aspas öldü
Baba
Something.
oğlum.
oyundan düşürür bu.
Aspas veda ediyor rounda. LOUD.
Maç elden gidiyor lan.
Rounda yürek burkan şekilde başladı ve tekrar smoke da aldığında Something devrede.
Vallahi gidiyor.
Şu an Something'in oyun alanı burası ama Less ortada bir şans oluşturmaya çalışıyor. İsrailler atıldı. Less'in yeri belli. Davay. İsrailleri kullanıp ortaya kadar arkadaşıyla geldi ve skoru aldı.
Chatim GG dediğimizden.
Artık saadhak tuyz ikilisinin üstünde, omuzlarında büyük bir sorumluluk var.
<laughs>
Bu sorumluluğun altından kalkabilmek çok güç.
Eko kalacaklar bir de neredeyse. Aspas'ın belki ultisi vardır ama dikkat etmedim de çok zor ya.
Şu an için yani bu roundda silah korumaya karar verseler anlarım ama f0rsakeN şanslı düşmediği için Jinggg yalnız dikkat etmeli.
Oy.
Artık o kontak yok. Jinggg hasar almadan geri çekiliyor Connector'a. Bu arada can tazelemesi geldi f0rsakeN üzerinde. Şimdi attığı smoke'un içerisinden peek almaya çıkacak ama Jinggg çok hazırlıklı.
Aspas'a neden benim chatim daha iyi diye göstereceğim demişti Something.
Jinggg! 2 kill birden 11-6.
Eldeniz bence bu maçta Something Jett diff atamadı ya.
O da yine ulti kullanmaya hazır noktaya geldi. İkinci yarıda LOUD bir türlü hani istediği oyunu ortaya koyamadı.
17 10 Something gidiyor. <clears throat>
Ekonominin
Ya evet, o da doğru Çakan.
son kaynaklarını kullanıyor şu an LOUD.
Oo.
Derk olmasın o. <laughs>
Something Ecel'den etkilendi ama Dash'i hala çalışıyor ve denemesini yapıp çıkmayı tercih etti. Arkadaşları yok. Bu kadar fazla inisiyatif almasına da gerçekten gerek yok. Plant'i rahat alacak LOUD ama Paper Rex de şu an arkalamak üzere. Bakalım karar ne olacak Fade ultisinin ardından. Yer Gökayna'nın arkasına geçerler mi? Yakında kimsenin olmadığı öğrenildi ve tuyz büyük bir problemle karşı karşıya. Bir flash gelecektir burada elbet. Bir flash gelse yine iyi. İki flash geldi. tuyz yine de kaçmayı başardı 15 canıyla.
Vay vay vay.
Ardından bir başka flash daha Davay'tan. Bir flash da Jinggg'te var.
O sıkışacaklar.
Perdeyi atacaklar. CT'yi alamadılar tam anlamıyla ve f0rsakeN Odin'le birlikte yakalıyor tuyz'u.
Oo, wallbang'ler geliyor.
Ardından burada ultiyi kullandı.
Ay.
Something ama kill yok. Azim
Nasıl?
Ozzy.
Aa.
15 canıyla iki tane vurdu. Devamında vurdu. Onun Loud harika toparladı.
Nasıl?
Imkansızlıklar içerisinde kazanılan bir round.
Belki arka arkaya.
Ah.
İnanılmaz bir round kazandı Loud. Çok zor duruyordu ama kazanmayı başardılar ve tekrar A'ya gidecekler. B'ye gittiklerinde işler pek hayırlı olmuyor onlar için.
Oraya bir Raze ultisi düşün.
Astra ilk yeteneğini kullandı.
Oo.
Cauanzin'in gözü var.
Brim ultisi.
Bir iç sarsını şu anda Flower'a doğru, çiçeğe doğru kullanmayı tercih ediyor ve yer
Aha.
Aa,
Aspas çekildi.
çekimi
Aspas
çekiliyor, yanıyor,
yanıcı Aspas'a
ölüyor. Ölüyor.
yanıyor, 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 yanıyor.
Ölüyor.
güle güle der miyiz?
Ölüyor. Ölüyor. Bir can. Bir can.
Zıplamasını kullandı. Mermi isabet etmedi Aspas hayatta ama 7 canı var ve wallbang'lere karşı dikkatli olması lazım.
Kill verin. Kill verecek yok.
Cauanzin kaybedildi. Taret!
Taret!
Taret vurdu.
f0rsakeN küçüğüyle aldı kill'i, ardından bu da Less ile 3.
Davay!
12.
3. skoru ve Dava 2 ile Brown'da katkı veriyor. 12-7 artık Paper Rex kazananlar finaline.
Oğlum gidiyorlar ha.
Baskıyı şimdi B'den çekip A'ya götürecekler. 3 kişi.
Aa.
Karşılıklı flashlar kullanılabilir mi? Ecel atıldı. Saadhak nasıl bir yetenek kombosu yapacak? İlk önce flash, şimdi bir de göz. Yerler açığa
Aa.
Güzel güzel.
çıktı ve mindfreak yem oldu.
Çok iyi göz. Flash'ta gözü kombolandılar.
Ya Mindfreak'in kontağına yakında aslında flash peek denemesi gelebilirdi ama özellikle herkes göze odaklanmışken flash'in gelme timingiyle birlikte bütün aslında strateji alaşağı edildi.
Çok iyi. At Less'in ultisini. At baba Less'in ultiyi. Güzel. Jinggg ulti basacak son saniye. Bas Jinggg ultini.
Oo, bu arada tam girişte Davay'dan denemeler var.
Bas kardeşim. Aferin aslanım benim.
O flash'tan, Smoke'tan flash'la birlikte çıkartmak isteyecekler.
Git vur şimdi birkaç tane.
Jinggg ulti ile birlikte bir tane kill buldu. Bu esnada Something de yakalanıyor. Aspas sızdı.
Aspas sızdı.
Aspas sızdı. Nereye kadar?
Ama f0rsakeN ayık.
f0rsakeN onu yakaladı. 3 ve 3'te eşitlik var.
3 ve 3 değişiklik var ama burada dengeleri bozabilecek bir iç ultisi var.
Aa!
8 canla kaldı saadhak.
Kaçtı.
Sadece bir rakibini zıplatabildi ama zıplattığı yerden de çıkabildi ve şimdi Davay'ın flash'ı var. Yerden otomatik bir silah arıyor. Buldu f0rsakeN. Arta doğru yönelecek. Arka döndü arkasını, saadhak vuramadı onu. Ve tuyz yanıt veren isim. Burada bir yer çekimi kullanabilecek mi? Bunu kullanıyor. Jinggg ileri çıkmak zorunda. Yarıya kadar alınamadığının farkındalar.
Anti flash.
tuyz gördü rakibini ama
Tuz.
Oy!
vuramadı.
Hayır.
Ve peşinden burada cauanzin clutch'ı
Oo.
Cauanzin!
kazandı. 5 şansı vardı Paper Rex'in, 4
Orada
Hangi takım tutuyorsun?
kaldı.
İkisini de tutuyorum aga. İkisi de kazansın.
fight'ı kabul etmesi bile birebir de.
Uzatmalara gitsin.
Olacağını herhalde tahmin etmek çok zor değil.
Chat'im, buradaki detayı farkında mısınız? İki tane flasher setup kurmuş.
Ve sürekli operatörle Something B'de rahat. Bu sefer yanında taret yok ama
Yani kontağa oyun var.
Bunun kontağına bu flash pick atacak.
Yakında kontağa oyun var.
Buraya smoke atarlar. Daze geldi.
Sars gelmesi iyi oldu onlar için.
Ama buraya bir flash pick.
Jingg'in üstüne gitti Aspas.
Oo, flash'ı atamadan soktu
Dash'teki aldı.
Ah, geçip
Davay smoke içinde
kafasına.
gidiyorlar.
bakan yok. Aspas iki entry aldı ama Davay harika döndü sonra.
Aa!
Yine de yeterli mi emin değilim. mindfreak smoke'tan çıktığında Aspas hazır.
Aa!
Ve Something tek kaldı.
İnanılmaz.
4 kişiyi ancak bu kadar iyi dağıtabilirdi.
Ulat.
Loud.
Yani
Looting.
B'ye doğru geri geliyorlar yalnız ve bu esnada iki oyuncu rotasyonda A'ya
Yo, A gidiyorlar.
Marco.
gidiyor.
Ha, pardon.
<laughs> Ama herhalde troll var lan.
Evet.
İz sürenleri kullandılar ve oyunu anladılar
Öyle deme.
Aa.
ama f0rsakeN'ın düşmemesi lazım.
O.
Yani site'ı backside tutan oyuncuydu aslında
Aa.
Aa, o da öldü.
f0rsakeN ve
Göze
Oo!
Davay geçerken yakalandı.
göründü.
Less'in kill'i bu. Aspas önünde smoke var belki ama Sars'ın ardından bir dash kullanabilir.
Jinggg yerleşti.
Smoke yok dediğin gibi Jinggg iyi yerleşti ama site'daki arkadaşını kaybediyor. Bir tane flash Jinggg'ten ekstra kill'e gidebilir mi?
Aha!
Gitmeyi başardı. Bir tane daha vurursa ultisi gelecek Jinggg.
Bir tane daha. Aa!
Arka flash attı, ultisi geldi ama düştü ve Something gibi iki clutch anı bıraktı.
Kral olacak.
Operatörle geliyor Something. Bu clutch'ı yapabilmek zor.
Aspas ince kesiyor.
Tuyz'de yetenek var mı bunu merak ediyorum. Henüz de şimdi açmadı Something. Biraz daha ilerlerse belki bir rifle bulabilir.
Zaten vermezler herhalde ya bu roundu.
Ve Something wallbang mermisi
Aa!
Oo, Aspas ölse yalnız çok tehlikeliydi.
gitmedi.
Aa!
Ardından yakında tuyz de bu işi bitirdi. Heyecanı dindirdi.
Gitse mermi. Gitse ilk mermi.
12-10. Üst üste 3.
Aspas orada var ya ölse.
round yalnız.
Baksana adam
Round'un akışını belirleyebilir. Kaderini belirleyebilir.
şuradan cross koyamıyor ya. Gerçi cross koyduğu yerden doğru bayağı da.
Ve site'e gidilirse eğer burada da Killjoy setup'ı kurmuş durumda. Fade tabii A'da ultiyi kullandığı için burada bilgi alabilmek zor. Something.
Kimse yok burada diyor yalnız.
Aynen öyle. Sadece Fade'i gördü. Başka oyuncu yok ve B'ye doğru gidilecek.
Aa, f0rsakeN ulti attı.
Şimdi f0rsakeN Odin'ini ateşledi. Yalnız şok var ve Tecrit'i burada kırabilirler. Yer gök aynanın atılmıştı. Tecrit bu büyük problem.
Aspas.
Astra'nın burada yer gök
Aa, gitti gitti gitti, Aspas
Aa!
aynasının önüne atılan bir tane kaplan f0rsakeN kill aldı.
gitti.
Devamı da geliyor.
Aa, saadhak da gitti.
Jinggg'ten ultiyi kullandı. Jinggg Less f0rsakeN'ı yakalamış yalnız.
Lester'ı da aldı.
Jinggg ilerleyecek. Ulti değil bu.
Les!
Şimdi bir tane daha skor var.
Nasıl?
Ve tek başına kaldı cauanzin.
Gitti.
Bu bitiş olacak galiba.
Paper Rex aldı.
Zor bir clutch denemesi. X-Core'yi aldı. Jinggg yakına kadar geldi.
Ne yapıyor?
Short onu düşürüyor. Cauanzin yanarken Something onu
Aa!
GG.
düşürdü. Ve 13-10'la birlikte Paper Rex bu haritayı ancak kapatabildi.
Vay be.